Herkese merhaba. Bu videoda Grand Utopia haritasında Mercedes-Benz Tourismo ile dolaşacağız. Çekici galerisinden bir gösterelim direkt. Şimdi Iveco'yu göstermiştik dbus World videosunda da. Daha sonra ben bunları yine çekerim. Ama bu modda dolaşalım şimdi. Hazırlamıştım zaten de seviyem yetmiyor diğer araca. Neyse fark etmez ya. İkisi de zaten aynı. Şu an kokpiti böyle. Kokpit zaten şu an herhalde en iyi yani Mercedes-Benz otobüsü ya da işte otobüs modu kokpitlerden birisi. Çünkü hem yani çiziliyor, ekleniyor bir sürü parça, hem de daha iyi duruyor diğerlerine göre. Çünkü otobüs modeli eski ve daha önce zaten bunun birçok videosunu çekmiştik ama yani gelişim durunca daha önce birkaç yıl öncesinde bir şey olmamıştı. Şimdi daha iyi. Yolcuda zaten eklentiyle ekleyebiliyorsunuz da, yani ek olarak koyabiliyorsunuz ama hani onları ben koydum. Hiç onlara girmeyelim. Zaten kokpitte yine özelleşmeler falan var. Bu şekilde değişebiliyorsunuz. Ben mount yaptım hepsini. Buraya da aksesuar koyabiliyorsunuz. Buraya zaten standart plaka dedi, yani şey yazabiliyorsunuz LED ekrana. Navigasyon zaten solda, direksiyon yine değişebiliyor bu şekilde. Sedef olmasın ya. Ben aldım zaten, niye gösteriyorsam şu an. Kaplamalar var. Kaplamaları zaten yani ben kullanmayacağım videoda ama var. Yani kullanmayacağım videoda çünkü gerçek firmalar olmasın. Aslında kullansak mı bilmiyorum. Grand Utopia'da neyle dolaştık? Kamil Koç'la mı dolaşalım Grand Utopia'da? Arkaya yine zaten bu neon beyaz ışıklar takılabiliyor. Tabii ona yakınca görüyorsunuz. Şu şekilde ama anlaşılıyor mu ya bilmiyorum. Anlaşılmıyor şu an. Siyah yaptık aracı ya. Çok güzel ya. Çeki demiri bayağı iyi. Demir falan, zincir 3D. 3 boyutlu falan güzel olmuş o. Bunu geç geç geç, döndür döndür. Ha, yolcu da zaten koyuyorsunuz, tamam, bu şekilde. Kabin ışığı var zaten yine yolcu ışıkları ve işte şoförün olduğu kısma ait ışıklar. Dışarıdan da güzel duruyor ya. Özel plaka siz yapacaksınız da World of Trucks plakasını görüyor. O güzel artık. Daha önce hiç yapılmıyordu ve sıkıntı oluyordu. Ancak bu, benim Grand Utopia profili bağlı değil World of Trucks'a. O yüzden kullanmayacağız öyle. Grand Utopia haritasında dolandan yani şu sol tarafa doğru gitmek istiyorum. Yayında bir kere buradan devam etmiştik. Çok güzeldi yol ama devamında hani şey yani gidemedik sonuna kadar. Yarısına bırakmıştık. O yüzden şimdi bu şeyi otobüsü terminalden çıkartalım. Kapılar açık. Bagajlar açık. Yolcular bindi. Bagaj olayını bir kapatalım önce. <laughs> Diğer taraf da kapanıyor bu arada. Onu da vermişler. Yani şey, sol cam açma kapama bagajlar, sağ tarafta kapılar. Yani bilmiyorlar. O yüzden işte bir hayali olarak bindirdik onları. Bir password çıkınca daha iyi olur.
Ya sesleri yine uyarlamışlar tabi yeni güncellemeye. Yarın çıkacak bu yani, ben önceki gün çekiyorum şu an videoyu. F modda sesleri uyarlamışlar. Ardından işte yine ön konsol, vites, direksiyon yerine çizilmiş. Ya bunlar zaten daha iyi durduğunu gösteriyor. Hani o yüzden kokpit bayağı iyi. Şimdi giderken bahsederiz kimler yapıyor. Ben düz vites oynayacağım. Bende dinamik süspansiyon modu olduğu için fazla sallanabilir. Biraz kıstım ama yine tabii sallanıyor. Ya alışık değilim. Bayağıdır da oynamıyorum ben aslında. Geçen de videoda biraz böyle şaşırdım. Oo. Oo, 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 oo. Grafik modu var zaten şu an. Nesken fotorealistik versiyonu var. Onunla daha iyi duruyor. Tabii hani bazı şeyler daha garip durabilir ayrıca grafik modlarında. O yüzden onu da dikkate alın. Ya bunu Tobi ile oynamak lazımdı ya. Sağa sola daha rahat bakardık. Fernbus'ta oynadığımda bir kere çok iyi olmuştu. Şimdi yol çok güzel burada. Şimdi kimler yapıyor onlardan bahsedelim. Model zaten Cenker Seçkin'le Ferhat Gür'e ait. Bunu biliyorsunuz. Bu model yani dışı artık sanırım onlara ait olsa da içi kokpit kısmı bayağı özelleştirildi başkaları tarafından. Proje sahibi Oyuncuyuz Biz Mods. Modeli düzenleyen de İsmail Arslan, zaten biliyordum yaptıklarını. Yani bir şey çiziyorlar işte parça parça aracın bazı kısımlarını elden geçiriyorlar. Tekrar çiziyorlar, ekliyorlar. O yüzden hani işte buraları daha iyi duruyor artık. Oyunu aktaran da ETS2 aktaran da Convert kısmında Artin Kazancıyan yapmış. Site zaten o ekliyordu sanırım ya yine gelip. Aynen. Onun adını hatırlıyorum çünkü. Dashboard'u Emir Bardakçı yapıyormuş. Evet daha iyi duruyor şu an. Yani şey yeşil filan. Bir de yani grafik modu olunca bir de bir şeyler parlayınca farklı gelmiş olabilir size. Zamanla belki biraz daha derinlik katılabilir o tarafa ya. Böyle tüm konsola. Sesleri ve fizikleri de yine Ağır Aras hallediyormuş. Boyama paketini de Hakan Terzi yapmış. Jantları da Yavuz Selim Mağdalı yapıyor zaten.
Video açıklamasında bağlantısı var. Oradan indirirsiniz. Şu an 1.39'da da uyumlu olarak çalışıyor. Ben yolcu modunu yine kullanmadım. O kadar çok üşeniyorum ki yolcu modu ya da herhangi bir şey kurmayı böyle tiksiniyorum yani. Neyse ki dbus World çıkınca rahat rahat takılırız. De zaten öyle bir şey ben duyunca sonra bir daha kurasım gelmiyor biliyor musunuz? Yani öyle bir şeye yeltenmek istemiyorum. Hop. Turliner geçti. Bununla şeye çıkmak lazımdı. Bu dağ yolu var ya, orman yolları falan çok böyle çıkıyorsun baya baya gidiyorsun. Yayında yapmıştık. Oraya gidebiliriz aslında bununla ya. İşte bu mevzu başlarsa zaten yani biraz daha böyle anlamlı oynarız. Bir retarda falan çekmedim ben hiç ama dur tünelden çıkalım ondan sonra çekerim. Zaten değişik yollar var. Korkuyorum şu an devireceğim diye. Ya bundan sonra bu Solaris ya da Carosa olur da ben muhtemelen Colorado'yu çekeceğim. O yüzden Colorado geldiğinde biraz hafta sonu orada geçireceğiz. Ya dışarıdan göstermedim pek ama hani kokpitte daha iyi bir görüntü karşılıyor beni. O yüzden orada oynamayı tercih ediyorum. Fazla şey ya şu an yumuşak süspansiyon. Oha oha. Benim şey geçiyor. Zıpkınla kılıç balığı avlama teknem. <laughs> Fishing North Atlantic'te. Burada garip biraz yol ya. Bak şimdi burada gideceğiz. İçeri gireceğiz. Sonra hani nehrin etrafından dolaşacağız. Tekrar devam edeceğiz kıyıdan. Camlar güzel yansıyor ya. Ventil sesini opsiyon yapmışlar. Yani her iki modelin de 17 ve 16'nın da ventil seslerini isteğe bağlı olarak kurabiliyorsunuz. Açık var, kapalı var yani. Onları dosyaya indirdikten sonra zaten görürsünüz.
Ya burada ay diyoruz da burada aydamak bir şeyi değiştirmiyor çünkü bildiğin Türk otobüsü <laughs> Türkiye'de oynamak lazım şu an. Yakında TR Extend Map çıkınca bununla Edirne İstanbul, oradan işte Tekirdağ, oradan Anadolu yakası, Samandıra dermişim filan. Ondan sonra havalimanı, Küçükçekmece tarafına böyle işte Atatürk Havalimanı tarafına yolcu taşınabilir. Silivri zaten var. Biraz şimdi bu dbus World yine tekrar gündemi meşgul edince yine ECS muhabbeti, yani dalgası mı diyeyim, başlıyor. O yüzden <laughs> sinir oluyorum o zaman öyle olunca, çünkü millet konuşuyor konuşuyor bir sürü şey söylüyor ama işte yine otobüsle ilgili bir şey getiren Fernbus var. Vuracağız sarıya şimdi ya. Burada zor sokaklar falan var. Orada başta denedim de olmadı. Çıkış yolu falan kötü olacaktı çünkü. Burada şimdi yok yere dolanacağız ya, baksana. Hop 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 hop. Lan retarder çekeli falan diyorum da çekmedim hala bak. Aklıma gelmiyor şu an. Abi bu nedir ya?
Şu sağdan gireceğim şimdi de. Otogar yok galiba burada ya. Zaten terminali alacaktım ben buraya çünkü para hilesi yaptım. Yani bir parçanın fiyatını yükselttim, sattım, sonra oradan da parayı kırdım yani, ne yapayım. Yoksa bu modları burada deneyemeyecektik. Çok güzel park etmişsin tam önüme. Yolcuları garaja kaçırdık. Sağdan gidiliyor mu ya oraya? Geçiliyor mu? Atlayabiliyor mu oradan? Atlarız ya. Ya bu atlanır oradan ya. Neyse, görüşürüz bir sonraki videoda. Mod güzel olmuş. Herkese eline sağlık. El frenimi çekeyim yoksa <laughs> kaydıracağız. Ha, şeye çıkartacakmışız ya kaldırımı. Biraz daha geniş almak lazımdı. Bir tane de böyle fotoğraf alayım. Bir tane de böyle alayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yani dediğim gibi ATS'nin Colorado'su yaklaşıyor. Zaten güncellemeyi bitirdiler. Haftayı da çıkarmak üzereler diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.